Daikin klimanızı şimdi alın.
Kaçaklar bir toplanın bakalım, neredesiniz? Sevgili takipçilerimiz. Bir gelin bakalım yayınımıza. Bakalım özlemiş miyiz birbirimizi? Bir görelim şöyle bir sayıları. Bakalım kaç kişi gelecek yayına. Merhaba, iyi akşamlar. Egesu kulüp izin vermediği için hiçbir oyuncuya canlı yayın izni vermiyormuş maalesef. O yüzden çıkamayacak. Biz de Çağla'yla bugün hem konuşalım, sohbet edelim. Çağla nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Nasıl gidiyor? Nerelerdesin?
Evdeyim. Yasak kalktı ama ara sıra dışarı çıkıyorum ben de.
Hmm.
Öyle sürekli dışarı çıkmıyorum.
Aynen de.
Güvenemiyorum maalesef hala insanlara.
Tabii tabii. Yo, doğrusunu yapıyorsun. Çok da fazla kimseye dikkat etmiyor zaten. Çok da fazla hemen aşa gelmemek lazım. Yani gördüğüm kadarıyla kimse dikkat etmiyor yani.
Evet. Aynen öyle abi. Haberlerde görüyoruz zaten. Yine millet maskeyi takmıyor sağ olsunlar.
<laughs> Maalesef öyle bir sorun var, evet. Peki sizin için özel bir gün bugün. Sen de özel bir insansın tabii bizim için.
Evet. O zaman
Sen biraz istersen bugünden bahset.
hem konuşarak hem işaret diliyle sadece o günün işaret dilini yapayım. <laughs> Çünkü tam anlamıyla bilmiyorum ama ara sıra birkaç kelimeyi yapabiliyorum.
Hı hı. Tamam olur.
Hazır mıyız abi?
Tamam olur. Hazırız.
7 Haziran Türk Dili İşaret Bayramı kutlu olsun.
Hmm, güzel. Peki işaret diliyle ilgili bize biraz anlatır mısın? Normal dilden farklarını tabii ki konuşma ve işaret diyebiliyoruz ama galiba temel kelimeler var değil mi? Bizim yani normal konuştuğumuz lisan gibi değil işaret dili.
Yok, normal insan gibi.
Hı hı. Lisan, lisan.
Ama on
Normal lisan gibi değil yani.
Aha evet. Çünkü şimdi bizim işaret dilinde cümlelerimiz devrik oluyor.
Hı hı.
Normal tam kullanılmıyor. Mesela yurt dışında farklı anlatmıştım. Onlar da seni seviyorum şu demek. I love you. Biz de seni seviyorum şöyle. Onlar da erkek bu. Mesela şöyle. Bu parmak.
Şu mu?
Evet evet o.
Anladım.
Evet. Onlarda erkek bu.
Hmm.
Bizde erkek şu.
Hmm. Çok farklı.
Onlarda bu, bu. Bizde bu. Çok farklı, alakası bile yok. Bizde M bu. Onlarda M şu. <laughs> Çok hakaret gibi bir şey bazı şeyleri. O yüzden aradaki çok fark var yani.
Hmm. Hmm. Peki işaret dilini öğrenmek ne kadar uzun sürüyor? Ne kadar zaman alıyor?
Ya aslında 6 ayda öğrenebilirsiniz. 6 ay. Yani benim şöyle oldu. Ben sürekli bir kamptan kampa gittiğim için bir de evde de sürekli konuştuğum için arkadaşlarımla telefonda bazen konuşarak yapıyoruz işaret dilini. O şekilde de unutmuyorum. Ama yapmasam unutuyorum.
Sen tabii senin özel bir yanın var tabii. Senin konuşmayla ilgili, duymayla ilgili aslında çok fazla bir şeyin yok. Gayet de güzel konuşuyorsun.
Cihazım olduğu için.
Yani
Yoksa cihaz olmadan çok zorlanıyorum ben. İmkanı yok yani.
şükürler olsun. Dediğim gibi yani sen de bu durumdaki arkadaşlarımız da özel insanlar bizim için. Seni de çok seviyoruz biliyorsun.
Teşekkürler.
Bence gerçek bir savaşçısın. Yani yılmamışsın. Bu durum seni depresyona veya hayata küsmeye itmemiş. Savaşmaya devam etmişsin. Gerçek bir kahramansın bence.
Öyle olması gerekiyor zaten. Depresyona girsem kim bilir neler olur.
Hı hı.
O yüzden her zaman savaşmaya hazırım ben. Ve savaşıyorum da.
İyi. Şimdi takipçiler için tekrar söyleyelim arkadaşlar. Çağla'dan ben rica ettim. Hem bu dediğimiz gibi işaret dili bayramı bugün. Dünya İşaret Dili Bayramı. Hem o bize hem de bizi belki konuştuğumuzda anlayamayan arkadaşlarına işaret diliyle bayramını kutladı. Sağ olsun. 10 dakika sonra da Egesu Kurtyemez'in forma çekilişini yapacağız. Ben hazırlayacağım biraz sonra bilgisayarın önünde. Beşiktaş Kulübü, Galatasaray ve Fenerbahçe gibi aynı oyuncuların canlı yayına çıkmalarıyla ilgili sınır koymuş. Daha doğrusu yasaklamış. O yüzden de Ege Su'yu zaten davet edemiyoruz. Ben de Çağla'dan rica ettim. O da sağ olsun beni kırmadı kardeşim. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Saçma değil mi ya? Çok tuhaf geldi bana şu an.
Yani ya bir yandan da haklılar. Şundan dolayı haklılar. Ya canlı yayınlarda mesela bazen aşağıya çok hoş olmayan bir şey yazılabiliyor veya konuk bir şey söyleyebiliyor veya bazı admin içinde herkes de aynı profesyonellikte olmuyor. Kalkıyor saçma sapan bir soru soruyor çocuk karşımızdaki oyuncuya. Oyuncu cevap vermek zorunda kalıyor. Bu sefer kulüple arası bozuluyor. Yani doğrusunu yaptılar. Artık ufak ufak transferler de belli oluyor. Sezon da açılır. Zaten bütün kulüpler aynı karar alır.
Aynen aynen.
Bu arada Çukurova da izin vermiyordu zaten.
Ama bir yandan evet. Ama bir yandan da bir sporcu tüm eleştiriye açık olması gerekiyor bence.
Ya sporcuyla ilgili çok bir sorun yok da işte kulüpler eleştiri açık değiller galiba.
Ama kulüpler haklı. Kulüpler haklı. Onlara bir şey diyemiyorum. Sezonlar açılıyor, transferler oluyor.
Kulüpler pek galiba
O yüzden hak veriyorum.
aynen öyle. Yani yapacak bir şey yok.
Yani bak mesela Mert Poyraz da yazmış. Ben katılmıyorum. Bence taraftar rahatça oyuncusuna da soru sorabilmeli. Taraftar rahatça kulübüne de soru sorabilmeli. Ben bu yasaklardan hiç hoşnut değilim. Doğru bir şey de değil. Ben öyle düşünmüyorum ama olabilir. Saygı duymak zorundayız. Sonuçta büyük camialar. Hepsini de çok seviyoruz, saygı duyuyoruz.
Aynen.
Yapacak bir şey yok. Kardeşimiz de yani rica da ettik kulüpten. Kulüp ona rağmen izin vermedi. Yapacak bir şey yok. Sonuçta dediğimiz gibi kardeşimizin formasını burada inşallah Beşiktaş'ta başka bir kardeşimiz kazanır. Forma da burada bu arada. Çağla Hanım, sizin de yeni takımınızdan seneye artık formanızı alırız diyorum.
İnşallah. Ama ilkler ayrı.
Peki. Ha, güzel. Peki senin var mı bize vereceğin bitiyor? Görüşüyor musun kulüplerle? Yok. İyi hadi.
Teklif gelse ben değerlendireceğim ama maalesef gelmiyor şu an. Gelsin ben bir bakayım.
Tamam.
Çok istiyorum teklif gelmesini.
Hı-hı. Gelecek inşallah diyelim o zaman.
En son yazılan yorumu okudum. S, M, C, M, K, S <laughs> öyle bir giden bir yorum var.
Evet, heyecanlısınız. Biliyorum forma çekilişi için. Dediğim gibi bir verdiğimiz süre termin tarihi bir 5-6 dakika sonra bitecek. O sırada sizler o zaman Çağla hazır gelmişken onu da değerli kardeşimize konuk etmişken ona sorunuz varsa sorun, onu da sormuş olalım. İsteyen varsa sorabilir.
Evet, hazır ben buradayken isteyen <laughs> sorabilir.
Evet, kendisi buradayken ona soru sormak isteyen varsa sorabilir. Bu arada 399 abonem var YouTube'da. 400. geldiği zaman bir kişi daha eksik. Vereceğimiz formayı da göstereyim. O da bu forma. Hilal Bayraktar kardeşimizin forması. Bu hafta da muhtemelen bunu vereceğiz. O bir abonem gelirse inşallah <laughs> onu da vereceğiz.
Bir kişi. Hadi size. Son bir.
Bir kişi kaldı, evet. Bir kişi daha gelirse onu da yarın açarım artık. Yani bir 50-60'a yakın forma var arkadaşlar. Hiç üzülmeyin. Yani bugün de kaybeden üzülmesin. Kazanan sevinecek tabii ki ama kaybeden üzülmesin. Hepsi sizlerin.
50-60. Helal olsun.
50'yi 60'ı geçti. Yolda da şu an bir 5-6 tane var. Hepsini de hediye edeceğim. Hiç merak etmeyin. Yeter ki sizler mutlu olun, sevinin. Bizim derdimiz sizlerden bir şeyler elde etmek değil, sizlere bir şeyler gönderebilmek.
Maşallah diyorum abi yani. 60'tan fazla.
Var var. Ya oyuncular sağ olsun. Bizim samimiyetimize inanmışlar. Sağ olsunlar gönderdiler. Allah razı olsun hepsinden. Bazıları ikişer üçer forma gönderdi. Hepsini de hediye edeceğiz. Samsun'a ne zaman geleceksin diyorlar. Çağla. Şenol Bey soruyor.
Samsun'a.
Şenol Hoca soruyor.
Hayırlısı. Severim abimi ama hayırlısı diyelim. Bilmiyorum ne zaman geleceğimi. En son 2017'de gittim. Sonra 2018'de gittim mi hatırlamıyorum. Olimpiyat zamanı gitmiştim zaten. Samsun'a.
Bu bir teklif mi acaba?
Çok güzel bir yer.
Samsun'dan bir transfer teklifi mi acaba bu?
Bakalım hayırlısı diyelim yani her şeye.
Evet. Aa, Gülşen Hanım bak mesela evet daha önce milli formayı kazanmıştı. Ceren Çetin milli formasını kazanmıştı Gülşen Uslu. Gönderdik hatta. Ben daha önce yaşadım. Ben çok mutluyum bundan dolayı demiş. Güle güle kullansın diyelim. YouTube adını ver abi, abone olalım. Arkadaşlar benim profilime girerseniz orada şey var, linki var. Linki tıklayıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sağ olun Mert kardeşim.
Buradan söylemesi biraz uzun olabilir. O yüzden <laughs> profil daha rahat geliyor abi sana.
Aynen öyle. Sporcu Fatma abi antrenör müsün? Yok kardeşim, ben seyirciyim, taraftarım. Basketbol hayranıyım diyelim. Seve seve izliyorum. Ben daha kazanamadım. Mert. Allah Allah gönlüm biliyor. Bugün iki kişi var. Çıkar inşallah onlara diye düşündüğüm biri sensin diyeyim. Ne diyeyim? <laughs> Bir şey de yorum da yapmak istemiyorum.
Hayırlısı diyelim.
Aynen öyle yani. Ya dediğim gibi kaybeden üzülmesin. Sakın üzülmesin. Dediğim gibi o kadar çok var ki hepsini hediye edeceğiz. Hiç, hiç üzülmeyin. Hatta Banu Karadağlı'nın formasına daha gönderemedim.
Aynen.
İşte Ege Su'nunkiyle birlikte yarın bunu da göndereceğim. Onu kazanan kardeşimiz de kusura bakmasın. Bir hafta rötar oldu. Çıkamıyoruz işte bu pandemiden dolayı biraz. Bir de benim kendi özel işlerim vardı. Ben de mutlu olacağım inşallah.
Aynen.
Bir de diğeri de sensin Mehmet abicim zaten. <laughs> İkinizden inşallah birisi kazanır veya işte kim gönlü çok istiyorsa o kazansın. Ne olur kazanmayan da üzülmesin. Bu arada bir takım şey daha var. Beşiktaş formam daha var. Hatta bir formam daha da var Beşiktaş'la ilgili. Sağ olsunlar. Onlar bizi kırmadılar. Gönderdiler. Biz de Beşiktaşlı kardeşlerimize inşallah dağıtacağız.
Ya çünkü sende bir sürü forma var. Yani kimse üzülmesin.
Tabii ki. Ya ben o formaları oyuncular zaten yani o formaları zaten oyuncular sizlere gönderdi.
Elbet kazanamayan da kazanır.
Yani ben çekilişle vereceğimi söyledim. Sağ olsunlar gönderdiler. Hakikaten ikişer tane gönderen oldu. Çok yani takım komple forma takımı gönderen oldu. Onu da vereceğim. Sağ olsun Nazlı Hanım gönderdi. Beker forması, şortu bir de atkı. <laughs> Güzel bir takım olacak inşallah.
Ah,
Sen başladın mı oynamaya bak?
onu kazanan şanslı.
Aynen. Dün bütün valla basketbolcular Caddebostan'da basket oynuyordu ya.
O zaman
Gördün mü sen?
ben Caddebostan'da oturmadığım için <laughs> abi, o yüzden o taraflarda yabancıyım.
Yo yo şeye bakmadın mı? Instagram'da paylaştılar.
Instagram'a mı?
Dilek Dedeoğlu falan oynuyordu aynen.
Görmedim.
Hmm. Vallahi ben de kızdım ya. Bileydim giderdim canlı yayın açardım vallahi. Haftaya cumartesi oradayım arkadaşlar. Eğer orada olurlarsa açacağım canlı yayını. <laughs> Hepsi vallahi basket oynadı bizim kızlar. Bayram İrem. İrem Yalçın'ın babası Bayram ben demiş.
Demiş.
Çağla benim gözümde en değerli oyuncu, onu yürekten destekliyoruz demiş sana Çağla'cığım.
Teşekkür ederim Bayram abicim.
Çekiliş nasıl yapılacak? Tam saat 10'da ben şu anda ayarladım. Bir internet sitesi var bu çekilişleri yapan. O çekilişe yorum yapanlar arasından otomatik olarak seçecek. En adil olanı da bu. Onu da canlı yayında yapıyoruz ki sizin de vicdanınız rahat olsun. Gözünüzle önünde yapalım. Çekilişe katılmanız için Ege Su Kurtyemez ile ilgili paylaşım yapmıştık bundan 10 gün önce kadar. Onun altına 3 arkadaşınızı etiketlemeniz lazım. 2 dakika var. Hemen etiketleyebiliyorsanız bir deneyin şansınızı.
2 dakikada ne kadar yaparsanız şansınız o kadar.
Evet. Aynen öyle. Bundan sonrakileri de YouTube üzerinden yapmayı planlıyoruz ama bir bakalım, belki Hilal'inkini de aynı şekilde yaparız ama sonra YouTube abonelerine döneceğiz. Bir dakika kalmış.
Abi bence sen 400 olacaksın. Bak söyleyeyim sana 400 olacaksın.
Yazık ya benim, evet benim 400 yapın. <laughs> Yani bakalım. Instagram'da zaten şükürler olsun.
Ben de gelmesin buradan. Hadi 400 olun.
Instagram'da zaten şükürler olsun vallahi 6000'e varmak üzereyiz. Rakibimiz zaten yok şükür. Yani herkesin 4-5 katıyız.
Olmaz olmaz. Olsa da bir şey olmaz zaten. Ne olacak yani?
Hayır olsun olsun.
<laughs>
Ben gönülden gönülden yapan herkes olsun. Ben çok mutluyum. Bak hatta ben bugün bir haftadır falan birçok yayında izledim. Çok güzel oldu. Yani güzel yayınlar oluyormuş. Bugün Bahar Çağlar Kaptan'ın yayını vardı. Onu seyrettim. Gönülden güzel yapan arkadaşlar, kardeşler var. Onlar her zaman yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Saat söyler misin Çağla'cığım bana? Saat göremiyorum ben şu anda.
Şu an ben de göremiyorum saati, hemen bakıyorum.
Eyvah. 2 dakika var arkadaşlar. Bilgisayar saatine baktım. 2 dakika var.
Şu an 21.59.
Instagram donmuş. 21.59. Tamam, bir dakika sonra o zaman çekeceğiz. Sözümüzü tam saatinde tutalım. Zaten bundan sonrakini saat 8'e çekeyim. Ben niye akşam 10 yazdıysam gecenin bir saati. <laughs> O da saçma sapan bir şey olmuş. Ya muhtemelen daha öncekilerde yayınlarım vardı ya hep. Hani yayından sonra çekerim diye 10 yapmışım. Bunu da öyle yapıştırdım. <laughs> Kopya yapıştır gönderdim. Niye saçma sapan bir şey yaptıysam yayın yok bir şey yok. Saat 10'a kadar beklettik insanları. Kusura bakmasınlar. Evet Alkan kardeşim, senin yayınına da geldim tabii ki, olur mu öyle şey her zaman. Çekiliş için nereye yorum yapılıyor? Post yayınlamıştık 10 gün önce kadar ama bir dakika kaldı. Muhtemelen kaçırırsınız. Onun altına 3 arkadaşınızı etiketliyorsunuz. Bir de YouTube kanalımızı takip etmeniz gerekiyor. Ufak ufak artık bakalım.
400 oldun abi. Bak söylüyorum 400 oldun.
Evet sağ olsunlar. Teşekkür ederiz. Bütün orada bu arada 100'den fazla değerli oyuncumuz, bir tanesi de Çağla kardeşimiz bu arada. Onlarla beraber yaptığımız röportajların, daha doğrusu soru cevapların videoları var. Genç arkadaşlarımız özellikle güzel takip ediyor. Orada da 62-63 bin dakikayı geçtik. Çok ciddi dakika. Hani abone sayımızda belki yeterli sayılara gelmedik henüz ama dakikada inanılmaz iyi gidiyoruz. Hani nereden baksanız günde 1000 dakika, 1500 dakika izleniyoruz. Gayet de güzel, memnunuz o konuda da. Çağla Nur abla çok güzelsin demiş. Blink Voleybol.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım çekelim mi ufak ufak Çağla?
Çekeli.
Hadi bakalım.
<laughs> Ve saat tam 10.
Hazır mıyız? Evet, o zaman şöyle bir önce bir enter'a basalım.
Bakalım kim kazanacak?
Bakalım donmaz inşallah. Donmamış gibi gözüküyor. Evet. Vay maşallah. Evet.
Gerçekten mi?
Dur bakalım. Şimdi çekilişi başlatıyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım. İnşallah çok isteyen, gönülden isteyen birine gider diyelim. Basalım.
Bayram abicim ben herhangi bir takıma transfer olamadım ama gelen transferleri değerlendireceğim.
Hadi başla.
Evet.
Kazanan.
Muhammed Eren Bilgin kazandı arkadaşlar.
Helal. Güle güle kullansın diyelim şimdiden. Kimmiş bu? Hesabı da gözükmüyor ki.
Abi sen de çok yakışıklısın demiş. Allah razı olsun sana. <laughs> Bizi nereden görmüşler. Muhammed Eren Bilgin kazanmış.
ERN Bilgin.
Evet. Tebrik ediyoruz kendisini.
Güle güle kullansın şimdiden.
Kendisi bizimle iletişime geçsin lütfen, rica ediyoruz. Ve kapatıyoruz.
Mert Poyraz'ın arkadaşına çıkmış abi.
Kime?
Mert Poyraz'ın arkadaşına çıkmış, kendisine çıkmamış.
Tamam Mert, sen arkadaşından istersin artık. Allah'ım amin. Arkadaşıma çıktı abi diyor. O benim diyor. Blink Voleybol. Hemen atıyorum onu şimdi. Mert vallahi kardeşim seni seviyoruz. Sen halledersin o işi. <laughs> Sen o işi halledersin diyorum.
İnşallah kazanırsın sen de. İnşallah kazansın, çok istiyor.
İnşallah.
O belli çünkü.
Aynen. Güle güle kullansın. O zaman hiç üzülmeyin. Hemen bu akşam değil ama yarın başlatacağım. Çünkü görseli bir firmaya yaptırıyoruz. Hilal Bayraktar kardeşimin forması burada. Hemen yarın itibariyle onun postunu da yayınlayacağız. Bir hafta veya 10 gün tutuyoruz genelde. Bir hafta veya 10 günlük bir çekiliş sonucunda onu da hediye edeceğiz. Kimse üzülmesin. Tamam. Evet. Var mı Çağla'cığım son sözlerini alalım senden. Neler söylemek istersin kardeşim? Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Beni kırmadın geldin.
Ben de bunu aynı şeyi diyecektim. Ben de teşekkür ederim abi yayına davet ettiğin için, bu özel gün için. Teşekkür ediyorum.
<laughs> İyi peki. Tamam hadi iyi akşamlar diliyorum. Herkese selamlar. Kimse üzülmesin. Bak söylüyorum 50'den fazla forma var. Herkese dağıtacağız. Hiç üzülmeyin.
Şansınız çok çok. İstediğiniz kadar yorum yapın.
<laughs> Hadi iyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşürüz.